Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Emma ba'd. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Hazretlerine sonsuz hamdü sena, kainatın efendisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve onun güzide eshabına ve ehli beytine selam olsun. Yüce dinimiz İslam'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den itibaren bize kadar ulaşmasında hizmeti geçmiş olan tüm İslam büyüklerine ve aziz ecdadımıza rahmet olsun. Değerli kardeşlerim, 11 ayın sultanı, gönüllerimizin sururu, hanelerimizin huzuru, sofralarımızın bereketi Ramazan-ı Şerif ayına kavuşmuş bulunmaktayız. İdrak ettiğimiz bu rahmet, mağfiret ve kurtuluş ayımızı tebrik eder, affımıza, mağfiretimize, birlik ve beraberliğimize, milletçe huzur ve sükunumuza, bütün dünyayı kasıp kavuran koronavirüs imtihanını kolaylıkla atlatmamıza ve alem İslam'ın izzet ve kudretine vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, rahmet ve mağfiret ayı olan Ramazan-ı Şerif'e Kur'an ayı da denilmektedir. Çünkü Allahu Teala'nın insanlığa son mesaj olarak gönderdiği Kur'an-ı Kerim, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu ayda inmeye başlamıştır. Konuyla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah, bismillah. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan. İnsanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an-ı Kerim'i kendisinde indirildiği Ramazan-ı Şerif ayıdır. Ramazan-ı Şerif, Hicri takvime göre yılın 9. ayı olup oruç tutmanın farz kılındığı, dinimizce kutsal sayılan bir aydır.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen ve değerine vurgu yapılan yegane ay Ramazan-ı Şerif ayıdır. Ramazan-ı Şerif ayı Kadir Gecesi, İslam'ın 5 şartından oruç, teravih namazı, fıtır sadakası, itikafla diğer aylardan ayrılan özelliklere sahip bir aydır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek bir ay olarak nitelendirdiği Ramazan-ı Şerif ayı girdiğinde İzâ dekale şehru Ramazâne füttihat ebvâbü's semâi ve gulligat ebvâbü cehennem ve sülsileti şeyatîn. Cennet kapılarının açılıp cehennem kapılarının kapandığı ve şeytanların bağlandığını ve yine ve men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zembik. Kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan-ı Şerif ayı orucunu tutan kişinin geçmiş günahlarının bağışlanacağını haber vermektedir. Muazzez müminler, Ramazan-ı Şerif ayı Kur'an-ı Kerim'in doğum ayıdır. İnsanlığın davet edildiği bu sayılı günlerde vahiy mekana, zamana ve hayata bir kez daha dokunur. Ramazan-ı Şerif, kızgın güneşin insanın günahlarını ve ihtiraslarını yaktığı, serin yağmurların insanın içini ve kalbini yıkadığı merhamet mevsimidir. Bundandır ki insanın arınarak varlığı, tabiatı ve hikmeti tecrübe ettiği bir varoluş anıdır. Bu mevsimde hakikatin şuuruna erme sürecine giren insan, vahyin eliyle yeniden inşa olur. Kalpler huşu ve zikirle mutmain olur. Değerli kardeşlerim, Selman-ı Farisi radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının son günü bizlere şöyle hitap etti. Ey insanlar! Yüce ve mübarek bir ayın gölgesi üzerimize düştü. Öyle mübarek bir ay ki içinde 1000 aydan daha hayırlı bir gecenin olduğu aydır. Allah bu Ramazan ayının içinde gündüzleri oruç tutmayı farz kılmıştır. Geceleyin kalkıp namaz kılmayı da nafile kılmıştır. Kim bu ay içinde bir hayır işlerse diğer aylarda bir farz işlemiş gibi olur. Bu ayda bir farz işleyen ise diğer aylarda 70 farz işlemiş gibi sevap elde eder.
Ramazan sabır ayıdır. Sabrın sevabı, mukabili, karşılığı ise cennettir. Bu ay şehrül muvassahtır. Yani yardımlaşma ayıdır. Bu ayda Allah müminin rızkını artırır. Bu ayda kim bir oruçluyu iftar ettirirse bu günahlarının bağışlanmasına ve cehennemden kurtulmasına sebep olur. İftar ettirdiği oruçlu ne sevap kazandıysa onun ecrinin bir misli de iftar ettirene verilir. O oruçlu misafirin sevabından hiçbir şey eksilmeden ve sahibine de onun ecrinin bir misli verilir. Sahabe-i kiram, hepimiz oruçluya iftar ettirecek, sofra kuracak durumda değiliz. İftar ettirecek durumda olmayanlar ne olacak ya Resulallah diye sordular. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bu sevabı oruçluyu kuru bir hurma ile, bir yudum su ile ya da bir yudum süt ile iftar ettirene de verir. Kim bir oruçluya su içirirse Allah onu mahşerde benim havzumdan sular. Cennete girinceye kadar bir daha susamaz. Bu öyle bir aydır ki bu ayın evveli rahmettir, ortası mağfirettir, sonu ise cehennemden kurtuluştur. O ayda emri altında çalıştırdığı kimselerin yükünü hafifleten kimseyi Allahu Teala bağışlar ve cehennem ateşinden kurtarır. Ramazan ayında şu dört şeyi çokça yapınız. Bunlardan ikisini yapmakla Rabbinizi razı edersiniz. Öteki iki tane iş de sizin vazgeçemeyeceğiniz, mecbur olduğunuz şeylerdir. Dört şeyi çok yapın. Rabbinizin rızasını ereceğiniz iki şey. Birincisi, eşhedü en la ilahe illallah demek. İkincisi ise Allah'ı anıp istiğfar etmektir. Kendisinden müstahni kalamayacağımız öteki iki iş ise Allah'tan cennetini istememiz ve cehennemden Allah'a sığınmamızdır buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, unutmayalım ki hareket ve gayret olmadan hiçbir şeyi elde etmek mümkün değildir. Alemde bedelsiz hiçbir şey yoktur. Cennetin de cehennemin de bir bedeli vardır. Kim neye talipse onun bedelini ödemeye hazır olmalıdır. Geliniz bu senenin şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayını hayatımızın bir dönüm noktası haline getirelim.
Yepyeni bir başlangıç yapalım. Bu günleri vesile kabul ederek Rabbimizin yasak ettiği şeylere veda edelim. Namazlarımızı, oruçlarımızı eda edelim. İnsan haysiyet ve şerefine yakışmayan dedikodu, gıybet vesaire manevi hastalıklardan kendimizi kurtarmaya çalışalım ki hayatımızda kaybettiğimiz madde ve mana dengesini yeniden kurmuş olalım. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.